28 Ocak 1887'de Paris'in Champs-de-Mars meydanında 1889 uluslararası sergisinin en büyük olayını teşkil edecek olan Eyfel Kulesi'nin yapımına başlandı. Dört ayak üzerinde duracak olan kulenin yüksekliği 300 metre olacak. Birinci katı yerden 57, ikincisi 115, üçüncüsü de 276 metre yükseklikte yapılacaktı. Parislileri şaşırtan şey bu yüksek kulenin tamamen demirden olması ve ağırlığının 9000 tonu bulmasıydı. Sayıları oldukça fazla olan karamsarlar, her şeyi bilen pozlar takınarak bunun teknik yönden imkansız olduğunu, kule yapılsa bile ilk fırtınada yıkılacağını iddia ediyorlardı. İyimserler ise Eiffel'in büyük bir mühendis olduğunu ileri sürüyor, yaptığı eserleri sayıyorlardı. Bunların arasında Garabit Viyadüğü, karayolları, çeşitli köprüler, 1878 sergisindeki Paris pavyonu gibi eserlerle Panama Kanalı havuzlarının projeleri vardı. Neticede iyimserler haklı çıktılar. Bugün Eyfel artık dünyanın en yüksek kulesi olmayabilir. Hatta Paris'te Eyfel'i geçecek kuleler yapılabilir ama o Fransa'nın dünyaca tanınmış en büyük anıtı olmak özelliğini muhafaza edecektir.